Agalarım herkese selamlar. 22 ve 23 Temmuz Salı ve Çarşamba 2025 iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Salı gününden 4 karşılaşmam, Çarşamba gününden 3 karşılaşmam. İdeal ve yüksek oranlardan neler olabilir bundan bahsedeceğiz. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar. Öncelikle direkt şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Yüksek mislerimiz cumartesi pazar geldi. Ana kuponlarımız cumartesi pazar geldi. Canlılarımız cumartesi pazar çok güzel geldi. Kazançla bitirdiğimiz bir hafta sonu oldu. Öncelikle bunu belirteyim. Ondan önce de bir adet de maç skor yarışmamız var. Öyle sırayla gidelim isterseniz. Skor kazanan Cilois ile Kulüp Brugge maç skorunu sormuştum. Skor kazanan arkadaşımız Hakan Çakar isimli arkadaşımızdır. Bana WhatsApp'tan yazabilir aga. Bir haftalık üyelik kazandı. Aynı şekilde tekrardan bir skor yarışmamız var ve bilen 4 arkadaşımızı gruplarda misafir edeceğiz. Shelbourne'le Karabağ. Maç skoru ne olur sizlere sorduk. Yorumlara yazmanız yeterli. Her türlü soru görüş öneri. Şurada veya burada numaram var zaten. Aşağıda numara var. Açıklama yorumlarda da sabitlenmiş bir şekilde linki var. Bir tıkla bana mesaj atabilirsiniz. Öncelikle bunu belirtelim. Devam ettim. Agam yüksek mislerimiz de çok güzel geldi. Cumartesi günü Spartak Moskova maçının direkt galibiyetini önerdim. 1-0 bitti. Güzel oldu. Pazar günü de Zenit maçını verdim. 1.5 üstüne bir Zenit galibiyeti bekliyordum. O da çok güzel geldi. Yüksek misli seviyesi nasıl aga? Günün en güvendiğim karşılaşmaları 2000 misli, 3000 misli şekilde değerlendiriyoruz. Bu şekilde ilerlediğimiz bir karşılaşmalar. Ana kuponlarımız da çok güzel oturdu. Hatta şöyle söyleyeyim. Cumartesi ve pazarın ana kuponları ilk yarıdan geldi. Sağda ve solda ana kuponları görüyorsunuz zaten. Molde Bodo, Molde maçı ilk yarı 3-1 bitti. Bodo maçına 2.5 üst dedik. İlk yarıdan zaten 3-2 bitti. Çok rahat geldi. Diğer bir ana kuponumuz neydi? Sandefjord'un 2 golüydü. İlk yarıdan zaten 3 attı. Midtjylland'ın 2 golüydü aynı şekilde. O da 45+2 ve 45+5'te 2 tane attı. Aynı şekilde canlılarda da çok iyiydik bence. Ekrandaydım zaten. Hem cumartesi hem pazar. Toplamda 10 tane canlı verdim. 2 tane yattı. Yani 8 tane yeşil, 2 tane los gibi. 10'da 8 iler olaraktan ben kendim ilerledim. Zaten sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleridir. Beğeni bırakmayı unutmayın. Biz de en iyisini yapmaya çalışalım. Ücretsiz gruplarımızda falan da hizmet veriyoruz zaten. Elimizden gelen en iyisi yapmaya çalışıyoruz. Dilerseniz başlayalım. Beğeni ve yorum destekleri geldiyse. İlk mücadelem Kızılyıldız mücadelesi. Lincoln Red'le oynayacak. Mücadele Cebeli Tarık'ta oynanacak. Lincoln Red'i zaten bilenler vardır. Bir Cebeli Tarık ekibi. Cebeli Tarık'ın en iyi takımlarından bir tanesi. Kızılyıldız da lige başladı. İlk mücadelesinde <laughs> rakip düzeltelim. Canlı yayın kazası mı oluyor bunlar?
Pek duracak gibi durmuyor da. Rakip kırmızı kart görmesine rağmen 4-0'lık bir galibiyet aldı aga. Gayet iyi oynadı. Hatta ilk yarı 2-0 biz canlıdan da ev sahibi 3.5 üstünü değerlendirdik. 1.44 bandı oranı vardı. Güzel oldu. Ben burada Kızılyıldız'ın zaten 2 tane golüne 1.20 bandında bir oran açmışlar. 3 gol bekleyeceğim. Ortaya 2.5 üst alacağım. Alacağım oran 1.42 idealden. Zaten potansiyel Kızılyıldız'dan 2 tane gol çok rahat bekleniyor. Üçüncü golü Kızılyıldız'da atarsa, yani deplasman 2.5 üstte yaparsak 1.74 orana kadar da yükseltmiş oluruz. Kızılyıldız maçından ben Kızılyıldız tarafında olduğumu belirteyim. Diğer mücadelem Kopenhag mücadelesi. Bir nevi tamamlama maçı olarak oynayabilirsiniz bu mücadeleyi. Neden öyle diyorum? Oranı çok yok. Oran 1.30 bandında bir oranı var. Ben Kopenhag tarafının yapmış olduğu transferlerle birlikte ki ligde de ilk mücadelesini kazandı 3-2 skorla. Ben maça yüksek misli yaptım. Hem de ana kupona koyduk zaten. Çok temiz kazandığımız bir gündü. Onun dışında Kopenhag kadrosunu kurdu. Dortmund'dan Moukoko'yu aldı. Birkaç transferle birlikte ve takımın kemik kadrosunu tutaraktan da burada kazanmasını bildi deplasmanda. Yine aynı şekilde ben burada Drita'ya karşı ilk yarıdan bir galibiyetini bekleyeceğim. 1.30 bandı bir oranı var. Maçlar MBS 3 olduğundan kaynaklı tamamlama maçı olarak görebilirsiniz bu karşılaşmayı. Diğer mücadelem Rangers'la Pana'nın mücadelesi. Maç Ibrox'ta oynanacak ve yani tribün en büyük etken. Ciddi manada bu İskoçya'da Celtic ve Rangers'ın tribünü çok büyük etken. Geçen yıldan zaten Fenerbahçe maçını hatırlayın. Fenerbahçe'de gitmişti deplasmana. Rangers deplasmanına çok muazzam bir atmosfer vardı. Demem o ki ben burada Rangers tarafındayım. Yapmış olduğu transferlere baktım. Gelenlere gidenlere baktım. Önemli bir eksiği yok gidenler manasında. Ama gelenlere baktığım zaman da Gassama gelmiş Sheffield United'dan. Bir de Lens'tan bir sol açık almışlar. Oyuncu tam 11 mi ne? 11 mi değil mi tam ona bakamadım. Daha doğrusu anlayamadım. Öyle söyleyeyim ben <laughs> kısacası. Ben burada Rangers tarafındayım. Pana'nın da yapmış olduğu transferler de var. Fakat seyirci üstünlüğüyle birlikte ev sahibi çift ayaklı bir mücadele. Ben Rangers'ın kendi evinde bu maçı doğrudan galibiyetini bekliyorum. Oran da 1.68. Skorum da 2-1 Rangers'ın galibiyeti yönünde değerlendireceklere bol şanslar. Salı gününe son mücadelem İngiltere kadınlarla İtalya kadınlar. Ben şöyle söyleyeyim. İtalya kadınlar hakkında şöyle bir bilgi var. Daha doğrusu ben bu turnuvayı baştan sona takip ettim. İtalya kadınlarda İtalya dışında oynayan sadece 2 tane oyuncu var. Genellikle Juventus'tur, Inter'dir, Fiorentina'dır gibi takımlarda oynuyor. 11 ismin 9 tanesi ilk 11'de sadece İtalya'da oynuyor. Ama İngiltere futbolun beşiği, kadınlarda da olsa en kaliteli topçular İngiltere'de oluyor bir nevi. Ve İspanya da çok iyi bu arada, onu da anlatacağım birazdan. İngiltere'nin ben burada açıkçası direkt galibiyetini alacağım. Maç sonu 1.40 gibi oranı var. Ben burada doğrudan bir İngiltere'nin galibiyetini bekliyorum. Bu şekilde de Salı gününün maçlarını kapatalım. Salı günü bu şekildeydi. Dediğim gibi sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. İsterseniz çarşambaya geçelim.
Çarşamba 3 tane mücadelem var ve bir tanesi çok iyi. Yani net bir şekilde uzun anlatacağım biraz Almanya-İspanya mücadelesinin kadınları. Ben Brann maçıyla başlayayım. Şimdi Brann ve Salzburg maçıyla Salzburg'un ben bir tane hazırlık maçına denk geldim. Onu izledim. Brann'ı zaten kendi evinde Norveç'te sürekli takip ediyoruz ki Norveç'in normalde bu takım böyle değildir bu arada. Ya son 3 sezondur falan böyle. Normalde 3 sezon önceye bakın takım 16, 15, 11 bu sıralarda oynarken son 3 sezondur çok yapmış olduğu transfer, yapılandırma derken de çok üst sıralara oynuyor aga. Ben burada Brann tarafındayım. Brann tarafındayım derken Brann'ın tempolu oyununa güveniyorum. Karşısında zaten bu tempolu oyuna ayak uydurabilecek bir Salzburg var ki maçın zaten favorisi Salzburg. Ama ben Brann'ın kendi evinde kolay lokma olacağını düşünmüyorum ve kendi evinde bir gol bulur bence. Ben KG'ye de gitmeyeceğim. Ortaya gideceğim. Ortaya 2.5 üst alırsanız alacağınız oran 1.48 şeklinde değerlendirebilirsiniz aga. Tempolu güzel bir mücadele bekliyorum. Diğer mücadelem Shelbourne'le Karabağ mücadelesi. Karabağ tarafına baktım. Yani Karabağ bende şöyle kaldı hafızalarda. Sürekli zaten Avrupa'da bir mücadele ediyor biliyorsunuz. Avrupa'da etmiş olduğu mücadeleler çok fazla pozisyon kaçırıyor aga. Yani benim aklımda, hafızamda, bilinçaltımda öyle kalmış. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Ama ben burada Karabağ tarafına gideceğim. Rakip zaten kısmen zayıf. Karabağ'ın oynamış olduğu ki bazı takımlar var. Takımda çok fazla Brezilyalı bulunduruyor. Bunlar Shakhtar, Karabağ, birkaç tane takım var. Böyle tamamen Brezilya ekolüne gidiyor. Karabağ da onlardan bir tanesi zaten. Kadroda 5-6 tane Brezilyası ile birlikte ilk 11'de bu arada hepsi entegre bunların. İyi bir futbol sergiliyor. Ben Karabağ'ın burada bu maçın maç skorunu sizlere sorduk bu arada. 2 tane gol bulmasını bekliyorum. 1.50 bandında oranı var. Değerlendireceklere bol şanslar. Son mücadelem Almanya-İspanya mücadelesi. Almanya'nın son maçını izleyen oldu mu? Sormak isterim. Net bir şekilde Fransa-Almanya maçıydı. Almanya'yı çok büyük kolladılar. Almanya'nın kullanmış olduğu penaltı kesinlikle penaltı değil. Fransa'nın atmış olduğu gol VAR'dan offside sebebiyle iptal. Kesinlikle offside değildi. Yani Almanya'yı çok net kolladılar. Hatta Almanya'da yaşayan bir tane üyem de dedi ki ya İsviçre Almanya'ya çok yakın dedi. Direkt sınır 70 kilometreymiş galiba. Turnuvada İsviçre'de düzenleniyor bu arada. Almanya'dan çok fazla giden isimler var. Giden isimler de yani tribünün %70'ini bunlar dolduruyor. O yüzden burada Almanya tribünü ağırlıklı olacaktır. Ama net bir şekilde oyun babında İspanya'nın ben burada önde olmasını bekliyorum. Ki turnuva boyunca ben hep söyledim turnuvanın başından beri İspanya'nın karşısında duracak takım çok fazla yok. Almanya üstüne bir de 120 dakika futbol oynadı, penaltılar ve Almanya'nın daha yorgun olduğu çok malum. Ben burada direkt İspanya tarafındayım. İspanya'nın direkt galibiyetini öneriyorum. Şöyle de bir şey var. Tarihinde hiçbir zaman İspanya Almanya'yı yenememiş. Toplamda 7-8 tane maç yapmışlar. Ya berabere ya da Almanya olmuş. Ama demem o ki bu maçta bence İspanya kazanacak. Bol şans.
Salı ve çarşambanın maçları bu şekildeydi. Değerlendirecek olan herkese bol şanslar. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce, takip ettiğimce anlatmaya çalıştım. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. Her türlü soru görüşleri WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşürüz.